Herkese günaydın arkadaşlar. Dünkü nostalji paylaşımlarımın ardından öyle güzel şeyler yazdınız ki hepinize çok teşekkür ediyorum. Miloki'yi benzetmediğiniz kimse kalmamış yani. Herkese benzetmişsiniz vallahi. Shakira'sından tut Ceylan'a kadar. Mukadder'in acilen zayıflaması gerekiyormuş. Evet, ben de size katılıyorum. Mutfaktan çık Muko. Yeter artık. Bize de yemek yapma. Bol bol sebze meyve, eski bomba güzelliğine kavuş. <laughs> Ee, arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için. Hayırlı, mutlu, güzel bir gün. Bugün cuma. Evet, hafta sonu yaklaşıyor. En güzel gün cuma. Özellikle çalışanlar için. Tüm çalışanlara Allah kuvvet versin. Hoşçakalın.
Gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle.